Siyataljiden bahsetmiştim. Siyataljinin en sık nedeni lomber disk hernisiydi. Yani bel fıtığıydı. Bugün de siyataljinin başka bir nedeni olan lomber stenozdan bahsedeceğim. Diğer adı dejeneratif lomber spinal stenoz olarak adlandırılmaktadır. Stenoz bir alanın daralmasıdır. Lomber stenoz, spinal kanalı intervertebral forameni oluşturan yapıların dejenere olarak bu alanı daraltmasıdır. Bunların içinden geçen omurilik ve sinir köklerine baskı yaparak siyatajiye neden olmaktadır. Spinal kanalı hatırlayalım. Omurganın arka tarafındaki yapılar hareket için tasarlanmışlardı. Bunun yanında nöral arkı oluşturmaktaydılar. Nöral arktan arkaya doğru pediküller, inferior artiküler proces, superior artiküler proces, laminalar, iki adet lamina birleşip spinöz çıkıntıyı oluşturmaktaydı. Yaşla beraber disk dejenere olmaktadır. Normalde sulu ve şişkin olan disk yaşlandıkça susuz, katılaşır ve yassılaşır. Böyle olunca da iki omur kemiği birbirine yaklaşır. Bu da intervertebral foramenlerde darlığa neden olmaktadır. Sinir kökleri spinal kanalı intervertebral foramen aracıyla terk ediyordu. İntervertebral forameni oluşturan yapılar ön duvar, omurga cismi, disk, yukarıda aşağıda pediküller, arka tarafta inferior artiküler proces, superior artiküler proces ve bunlar faset eklemi oluşturuyordu. Disk yüksekliğini kaybettiğinde arka taraftaki elemanlara fazla yük gelmekteydi. En fazla yükü alan da faset eklemdir. Buradaki faset eklemde yıpranma, dejenerasyon olmaktadır. Normalde omurgayı tutan ligamentler disk yüksekliğini kaybettiğinde gevşer, o bölgede bir instabilite, bir dengesizlik oluşur. Spinal kanalın içini döşeyen ligamentleri hatırlayalım. Bunlar posterior longitudinal ligament, faset eklemin kapsülü ve ligamentum flavum'du. Buradaki bağlar gevşediği zaman omurga segmentleri daha dengesiz bir hal almaktadır. Kemikler üzerine giden yük artmakta, faset eklemde, kemik yüzeylerde osteofit denilen kemik çıkıntılar oluşmaktaydı. Bunlar da kanalı intervertebral forameni daraltmaktaydılar. Ligamentlerin kalınlaşması, faset eklem ve diskin dejenerasyonu, omurgadaki yana kaymalar spinal stenoza neden olmaktaydı. Bu stenoz buradaki sinirler baskı yaparak siyataljiye neden olmaktaydı. Sinirler üzerindeki baskı ekstansiyona geldiğinde artmaktaydı. Çünkü ekstansiyona geldiğinde bu alan daralmaktadır. Kişiler fleksiyona gelerek, yani öne eğilerek rahatlamaktadır. Çok ileri vakalarda dik durmakla bile ağrı olmaktadır.